ذكر لقمان الحكيم. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Ve aleyhim velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve'fu anna ve gfir lana ve erhamna ente mevlana ve ente ekremul ekremin. Ente mevlana fensurna alel zalimin. Ente mevlana fensurna alel münafikin. Allahümme münzilel kitab seri'al hisabi ihzimil ahsab. Allahümme esur aleyhim ve zelzilhum. Allahümme ya mucibel mudarrine ve ya sarihal mekrubin. İkşif anna hemmena ve gammena ve kürbetena fe inneke tera ma nezele bina ve bil müminine cemi'a. Allahümme sravratina ve emravatina ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi dergâh-ı izzeti uluviyetine kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, işlemiş olduğumuz hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı sen affeyle. Ya Rabbel Alemin, şurada okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'ten hasıl olan sevabı evvelen bizzat hakkında levlâke levlâke ve halaktu eflâk şanında ve mersennî ki rahmetin alem buyurulan iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Okumuş olduğumuz sureden hasıl olan sevabı Peygamber Efendimizin âl, ezvac, etba ve eshabının ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Okumuş olduğumuz surelerden hasıl olan sevabı Adem Aleyhisselam ile Peygamber Efendimiz arasında gelmiş geçmiş bütün Peygamber Nizam, aktab-ı kiramın ruhlarına da hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Okumuş olduğumuz surelerden hasıl olan sevabı Kur'an-ı Kerim'i bugüne kadar elden ele, dilden dile, gönülden gönüle getiren ustazlarımızın ve hocalarımızın ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz surelerden hasıl olan sevabı burada ellerini açmış amin diyen, buraya gelen veya gelmeyen bir cümle KIYISIN köyü ve etrafındaki bulunan bütün köylerindekine hepsinin akraba-ı talikatlarından, annesinden, babasından, kardeşinden ve herkesin aklına gelenden bir cümlesinin geçmişlerine hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Şu anda bulunmuş oldukları kabirlerini hufretun min huferelmekten muhafaza eyle. Kabirlerini cennet bahçesinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Mübarek Ramazan-ı Şerif'in yüzü suyu hürmetine, önümüzde gelecek bir aydan daha olan Kadir Gecesi'nin yüzü suyu hürmetine, O kabirde yatanların işlemiş oldukları hatalarını, kusurlarını, günahlarını sen affeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alem, mübarek Ramazan-ı Şerif'in yüzü suyu hürmetine, hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bir cümle işlemiş olduğumuz günahlarımızı affeyle. Dareyinde dünyada, yani hem dünyada ve hem de uhrada bizleri, çoluğumuzu, çocuklarımızı afat-ı araziyeden, afat-ı semaviyeden, yangından, zelzeleden, kazalardan, görünür görünmez bela ve musibetlerden sen bizleri ve çoluğumuzu, çocuklarımızı muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ellerimiz tutarken, gözlerimiz görürken, yürüyen ayaklarımız yürürken buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek bizlere ve cümle ümmeti Muhammed'e çene kapamak nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbel Alemin, bizleri nasıl ki burada bir arada topladığın gibi buyurun. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelime-i tevhid ağacı altında da bir araya gelmek nasip ve müyesser eyle. Allah rızası için, bir cümle geçmişlerimizin ruhu için, tutmuş olduğumuzun orucu için El Fatiha.
Evet, saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler, vakfımızın iftarına hoş geldiniz. Allah tuttuğunuz orucu, kıldığınız namazı kabul etsin, ölmüşlerimize rahmet eylesin. İnşallah bir daha bir daha böyle güzel toplantılarda, iftarlarda bulunmak nasip etsin. Afiyet olsun.
Zeki abi hoş geldin.
Bak seni çekiyor şimdi el salla.
Bay bay yap.